Sağım var.
Geliyor yani.
Ya siktir git! 1 HP. Jet.
Sağ kör attım.
Öldü o. Sağda adam sağda.
Öldü sağ.
Heaven heaven oynuyor.
Güzel.
Side galiba lan.
Evet galiba.
Side side side. Beni vuruyor kanka.
Heaven heaven heaven. Heaven 1. Eksi 100.
Kanka arkalarından geliyor.
Backside backside adam.
Evet arkası 1. Helal.
Backside da.
60 can bu.
Düşüreceğim sade ya.
Görüş kısıtlanıyor. Düşman yer. Bakın şimdi.
Bir tepe at da alırsın.
Yük kalmadı ki.
Ne diyorsun sen ya? Sen ne diyorsun ya? İsa ikinci yapsın ya.
Aynen öyle.
Yeah, I'm gonna close the door on you.
Ben.
In B, in B with the cut. 120. Oh, no, that's Low HP.
Behind.
He's low, 20 HP.
No, sky this.
Tamam short geliyorum.
40 vurdum CT.
Tamam tamam. Kurdu kanka.
30 seconds left. One enemy remaining. Spike down A.
One long.
Killjoy was long.
Bak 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 böyle vurdum. Oo! Oo! Oynama.
Çift zoom mu iyi, double zoom ya tek tek zoom mu?
Ne bileyim kanka vur işte ya.
Vuruyorum. Kanka adam sağdan çıktı ya. Sikeyim. Oğlum nereye bakacağım? Ya böyle bir
Ben.
Wait, wait, close 410. Make L, L, L. Oh. Oh, he was me there.
Enemy remaining.
GG boys.
Attackers win.
Tam da işte.
Av başladı. Gözlerini kapatalım.
İki yapışalım mı?
Diyor. Duvar üstü var. Helal Geliyor.
ki. Bak lan.
Kaçın bence.
Bir düşman kaldı. Oy oy ay bro.
Çok güzel.
Hadi Alper'cim köyüne.
Solda olabilir. Emin değilim çağrı.
Hadi NBA'ye ne amın. Teleport attı, teleport attı.
Backside.
Kalın siz ikiniz.
Var.
Geliyorlar.
Duvarı kırıyorlar.
Hadi bir.
Helal.
Hayır, Killjoy bakıyor, Killjoy bakıyor. Ben güvenmiyorum kendime. Killjoy burada.
120 vurdum Lamba, lamba, lamba.
Gelin, gelin beraber oynayalım.
Red lamba.
Spike A'da düştü.
Spike bende.
Son 30 saniye.
No!
Nice try, bro.
Nice try, nice.
They don't have operator. Just
Alper. City'den doğru gel. En kötü aim. Ha, buradan mı geldin? Aim bozayım mı? Ne diyorsun?
Boz, boz.
Çanta yolda. Spike yerleştirildi.
Durumdan hiç memnun değilim şu an. Hiç hem de.
Al işte. Al işte.
Enemy remaining.
Oh no, not like that. I think he left. Unless he's in like cubby.
Back there, back there.
Under, under Uka.
47.
Aslan senin götüne sokayım, kazık sokayım götüne.
Gelsin bakayım.
Bu mitteler, mitteler.
Yedi.
Ortada düşman var.
Bir tane daha var, bir tane daha var.
Spike ortada düştü. Bir düşman kaldı.
O da orada, o da orada, o da orada.
Burada, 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 ya, burada, burada adam. Side'da o.
Teko sal da vurayım lan, kill lazım.
Oğlum lan lace atak ya. Geliyor geliyor, sana geliyor.
Eğlenmeyi bırak.
Yok mu bir silah?
İkisi de
Bence oynayın. Bence oynayın.
Alper Eray burada.
Bekleyin çıkmalarını.
Eray'ı vurdum, Eray'ı vurdum.
Onu da vurdum. Gel gel gel, neye bakıyorsun gel.
Gel gel, bitti bitti babacım.
Gel aslanım gel.
Bitti babacım.
Gel aslanım gel, sen de gel.
Oğlum hepsini
Bitti bitti.
Gel aslanım gel, neredesin?
Neyse adama sağ.
Helal lan helal.
Sırları döküldü. Öl.
Sağına baksana. Yok yok, sakin.
Bir düşman kaldı.
Çok iyi.
Spike yerinde. Yük kalmadı. Görüş sağlıyorum.
Ayakta kalan son oyuncu.
Ses yapma hiç. Main'de şu an.
Dostlarımı yok edemezsiniz.
Avcı derler.
Çok az canı var.
Bir düşman kaldı.
Dördü tamam.
Ace atıyor, ace atıyor.
Çok oku.
Helal lan sana.